Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için videolar hazırlıyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İlk hissemizle başlayalım. İlk hissemiz Karye. Grafiği daha iyi görebilmek için telefonunuzu yatay çevirebilirsiniz. Karye son bir yılda 15 liradan 78 liraya kadar yükselmiş ve ardından düzeltmeye girmiş ve anlık fiyatı 42 seviyeleri. Grafiğe dikkatli bakarsanız arkadaşlar yükseliş trendini ve düşüş trendini görebilirsiniz. Ve yine dikkatli bakarsanız düşüşü tamamlamış ve yatay geçmiş görünüyor. Hisse yıl içinde tekrar 78 seviyelerine gelebilir. İkinci hissemiz Sur Tatil Evleri. Hisse yıl içinde 28 liradan 65 liraya kadar yükselmiş ve ardından düzeltmeye girmiş ve anlık fiyatı 46 seviyeleri. Grafiğe dikkatli bakarsanız günlük direncini kırmış görünüyor. Yıl içinde tekrar 61 seviyelerine gelebilir. Diğer hissemiz Arçelik arkadaşlar. Hisse son bir yılda 82 liradan 176 liraya kadar yükselmiş, bir miktar düşmüş. Grafikte gördüğünüz üzere yönü yukarı %300-400 gibi yükselme potansiyeli bulunuyor. Hisseyi doğru zamanda alıp doğru yerde satmak önemlidir. Her hissede yükselişin sonu oluyor ve düzeltmeye giriyor. Diğer hissemiz Coca-Cola. Hisse son bir yılda 213 liradan 694 seviyelerine kadar yükselmiş. Grafikte gördüğünüz üzere hissenin yönü yukarı arkadaşlar. Düşe kalka yukarı doğru tırmanıyor. Belirli seviyelere geldikten sonra sert yükselişler yapabilir. Yıl içinde %300-400 gibi yükselebilir. Diğer hissemiz Mavi Giyim. Hisse son bir yılda 24 liradan 84 liraya kadar yükselmiş arkadaşlar ve %350 gibi prim yapmış. Grafiğe dikkatli bakarsanız yönü yukarı. Bu hisse de düşe kalka yukarı doğru tırmanıyor. Bu yıl içinde %350 gibi yükselebilir. Diğer hissemiz Türk Traktör. Hisse son bir yılda 251 liradan 990 liraya kadar yükselmiş arkadaşlar. Grafikte gördüğünüz üzere hissenin yönü yukarı. Lakin arkadaşlar hisse eski zirvesi olan 990 seviyesine yaklaşmış. Buradan geri dönebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Ve bu sene sert yükselişler beklemiyorum. Diğer hissemiz Vestel. Hisse son bir yılda 37 liradan 97 liraya kadar yükselmiş ve ardından bir miktar düşmüş. Grafiğe dikkatli bakarsanız yatay seyrini kırmış ve yönünü yukarı çevirmiş. Yıl içinde %100 gibi yükselme potansiyeli görünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Kanalıma abone olursanız, beğeni veya yorum yaparsanız sevinirim. Eyvallah.